İş insanı Sabahattin Seven her yıl olduğu gibi, bu yılda sokak hayvanlarını unutmadı. Yaptığı yardımlarla adından sıkça bahsettiren başarılı ve tanınmış iş insanı Sabahattin Seven, sokak hayvanları ile ilgili açıklamalarda bulundu. Sokaktaki canlıların unutulmaması gerektiğini ifade eden Seven, sokaktaki her canlı, bizim unutmamamız gereken ve değer vermemiz gereken dilsiz dostlarımızdır. Yıllardır elimden geldiği kadar her canlıya yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu soğuk kış gününde yapacağımız her bir yardım, hem onların hem bizlerin içini ısıtacaktır. Sokakta gördüğüm her kediye, her köpeğe ve her canlıya yardım etmeyi kendime borç görüyorum, dedi. Yoğun bir kar yağışının gelmesi beklenilen bu günlerde, bulunduğu semtin her mahallesine sayısız yuva hazırlattığını söyleyen Seven, dilsiz arkadaşlarımız için birçok yere yuva hazırlattım ve kendi ellerimle yerleştirmesini gerçekleştirdim. Hem mama hem vitamin içecekleri ve hem ilaçları konusunda da aktif bir şekilde düzenli takibini gerçekleştiriyorum. Yıllardır olduğu gibi, bundan sonra da elimden geleni yapmaya çalışacağım. Yeni yıla girdiğimiz bu dönemde, hayvan severlerinin sayısının artmasını diliyor ve tüm insanlığımıza huzur dolu bir yıl diliyorum. Gönül dostlarımızı asla unutmayalım. Bir kap mama ile hem onları hem ruhumuzu doyuralım, diye konuştu.